Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün dışarıda kar yağıyor. Ben evdeyim. İçişleri Bakanı bana iş verdi. Bu kabak soyulacakmış. İçişleri Bakanı deyince de yapmak durumundayız. Ne yapalım ki yani, kadınlar söyleyince yapılır. İyi ki vardır onlar. Ben de bugün bu kabağı keserle soymaya çalışıyorum. Keserle kabak soyulur mu bilmiyorum. Deniyorum, herhalde oluyor. En azından ince soyuluyor. Kabak tatlısını da severim. Cevizli güzel olur. Dur bakalım, herhalde başarmaya çalışacağım. Bu pazarı da evde kabak soyarak geçiriyoruz. Sağlık olsun. Ağzımızın kabak tadı bozulmasın yeter ki. Gerisi olur. Teşekkür ediyorum.